Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda patili dostlarımız için, dişi patili dostlarımız için her tarafında fırfırlar olan bir elbise dikmeye çalışacağız ve bunu size anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz ve umarım video sonunda güzel bir pati kıyafetimiz olmuş olur. Gördüğünüz gibi üst kalıbımız, yani bağlantı noktamız, yaka kalıbımız, yakamızın üstünde de bir fırfır olacak kalıbımız ve 3 katlı eteğimiz olacak fırfırlı. İsterseniz eteğin ölçülerini söyleyebilirim. 5 santim eninde ve 32 santim boyunda. Diğeri 7 santim eninde, 32 santim boyunda. Diğeri 8 santim eninde, 32 santim boyunda bir eteğimiz var arkadaşlar. Yaka fırfırımız da aynı şekilde 7 santim enine, 32 santim boyu var arkadaşlar. Bu şekilde bir kalıbımız var. Etek kısmı fırfırlı, işte yaka kısmında fırfırlar olan bir elbise yapacağız arkadaşlar. İsterseniz üstüne daha fazla süslemeler de yapabiliriz. Anlatmaya başlamadan önce bir jenerimiz gelsin. Kalıplarımız burada. Malzemelerimiz hazır. O zaman hemen vakit kaybetmeden kıyafetimizin yapımına başlayalım. Kalıbımızdan kumaşlarımızı kestik. Üst kısım bu şekilde. Yine aynı renkten yakamız var. Ve etek kısmında da bu şekilde bayağı bir fırfırlı olacak. Ve yakamızın üstünde de arkadaşlar yine aynı renkli kumaştan şöyle bir fırfırımız olacak. Tam yaka üstünde olacak. Boyun kısmında. Yani etek ve boyunda böyle abartı şekilde fırfırlarımız olmuş olacak. Etek kısmından başlayacak olursak eteklerimizin kenarlarına isterseniz gipür dikebilirsiniz, isterseniz biye geçebilirsiniz, isterseniz kıvırıp dikebilirsiniz, isterseniz de overlock makinesinden kenarlarını geçip o şekilde kullanabilirsiniz. Ben overlock'tan kenarlarını geçip o şekilde kullanacağım arkadaşlar. Kenarlarında falan bir şey olsun istemem çünkü çok fırfırlı olacak ve sonrasında eteklerimizin üst kısmından bir dikiş geçeceğiz ve dikişlerin bir ucundan tutup çektiğinizde zaten o büzülüyor. Hafiften büzeceğiz ve buraya dikeceğiz arkadaşlar. Üst kısımda düz kumaşın şu orta kısmı, tam sırtın o orta kısmı boş kalıyor. İsterseniz oraya aplike, fiyonk ya da işte farklı keçelerden farklı desenler kesip dikebilirsiniz. O zaman hemen eteğimize bu işlemleri yapacağım ve sonrasında buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Evet, 3 eteğimizi de diktik ve üstünden bir dikiş geçip ipimizin ucunu çekip bu şekilde büzdük arkadaşlar ve buraya dikeceğiz. Şimdi gövde kısmını, yani üst kısmı dikeceğiz ve her zamanki dikiş tekniğimiz ile şu kısmı boş bırakıp, etek dikeceğimiz kısmı boş bırakıp ters çevireceğiz ve sonrasında eteğimizi ekleyip üstünden dikişimizi atacağız. Sonrasında yakayı da aynı şekilde dikeceğiz. Ters çevireceğiz. Üstünden dikişimizi geçerken gövdeye birleştireceğiz arkadaşlar. Ama yaka üzerinde fırfırımız olacak. O yüzden yakayı dikerken fırfırı da yapacağız. Yaka fırfırımızı da yapacağız. Şimdi bu üst gövdeyi dikiyoruz. Eteğimizi gövdeye sabitliyoruz ve sonrasında yaka kısmıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elbisemiz şu an bu hale geldi. Eteğimizi diktik. Üst kısmımıza bu şekilde sabitledik. 3 kat eteğimiz. Üst kısmımız. Şimdi boyun kısmımızda bu şekilde getirdik arkadaşlar. Boyun kısmımızda biliyorsunuz iki parçaydı ve fırfırımız vardı. Fırfırımızın kenarlarına etekteki gibi overlock çektik. Overlock geçtik ve iki kat kumaşımızdan yaka kesmiştik. İki katlı kumaşımızdan her zamanki dikiş tekniğimizle yakamızı diktik. Dikerken araya iki kumaşın arasına bu fırfırımızı koyduk ve bir boşluktan, şu şekilde bir boşluktan ters çevirdik. Bu hale geldi. Üzerinden bir ütü geçtim. Düz durması için, dikiş kolaylığı sağlaması açısından. Ve şimdi üzerinden dikişini atacağım. Üzerinden dikişini atarken arkadaşlar şuraya üst kısmın tam ortasına, yakamızın tam ortasını denk getirip üzerinden dikiş atarken, üst dikişini atarken burada yakayı buraya sabitliyoruz arkadaşlar ve elbisemiz neredeyse bitmiş oluyor. Çıt çıtlarımızı takıyoruz. Bel kısmına işte fiyonk ya da işte kurdela ya da ışıltı yapacaksanız onu yapabilirsiniz. Buraya bir arma yapacaksanız ki en başta yapmamız gerekiyordu. Ama yine ütüyle yapışan falan bir arma yapabilirsiniz. Fiyonk dikebilirsiniz gibi. Şimdi hemen bu kısımları da hallediyoruz ve son işlemleri, son rötuşlarını yapıp son haliyle karşınızda olacağız arkadaşlar. Bu kadar kolay, basit ve şık bir yazlık elbise yapmış olacağız arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerimiz, gördüğünüz gibi kıyafetimiz bu hale geldi. Son olarak neler yaptık onları tekrarlayayım. Boyun kısmını dediğim gibi bu üst dikişi dikerken, atarken şuradan boyun kısmını gövdeye diktik arkadaşlar. Sonrasında devam ettik. Onun dışında ben yine dayanamadım. Birazcık süsler püsler ekledim buralara. Bu şekilde hazır güllerimiz vardı. Küçük küçük güllerimiz. Onları tam bu dikiş noktasına Yapıştırdım. Şöyle 3 tane de kalp yapıştırdım buraya. Bu boşluğa arkadaşlar ve bu şekli aldı elbisemiz. Gördüğünüz gibi. Fırfırlı yazlık bir elbise oldu arkadaşlar. Dilerseniz hemen mankenimizin üzerinde de görelim. Tam böyle aslında çok bu kadar renkli, beni takip eden arkadaşlar bilir. Bu kadar rengarenk, çok fazla renk barındıran kıyafet çok yapmıyordum ama bu şekilde de gördüğünüz gibi tam böyle yazlık bir hava vermedi mi sizce de? Yani bana öyle geldi. Böyle yazlık bir kıyafet. Farklı yapısı, farklı esprileri olan bir kıyafetimiz oldu. Kıyafetimiz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle şıkır şıkır fıkır fıkır bir yazlık kıyafeti elde ettik. Elbise elde ettik. Dişi patili dostlarımız için. İsterseniz bu fırfırlarımızın kenarlarına da bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güpür olabilir. Daha böyle abartı dursun istiyorsanız. Yani bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Siz farklı hale getirebilirsiniz. Farklı, farklı şekillere dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım hepimiz için ve patili dostlarımız için yararlı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız yeni videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan haberiniz olmuş olur. Yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince okumaya ve cevap vermeye çalışıyoruz. Yeni videolar ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patiyle kalın. Bay bay.